Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Dado. Arkadaşlar bugün Minecraft World karakterlerin çok ilginç gerçek yüzlerine bakacağız. Aralarımızda kötüler de var ama. İlk olarak Talking Angela. Ejderha uzmanı hıçkıda. Kütlemin vazgeçilmesi korkutucu robot kız. Minecraft World'ları belediye başkanı. Aynı zamanda süper yakışıklı. Fakir. <laughs> Dostum öyle Demiyor değil Kocaman dişleri olan Hokey Vakey. Yıllardır Kimseye dondurma satamayan korkunç dondurmacıruz. Karakterlerimiz böyle arkadaşlar. O zaman hepsinin gerçek hayattaki yüzlerine bakalım. Ama bakmadan önce sizler daha hala da kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Değil mi Evet bunları yapın. Sizleri çok seviyorum. Aynen öyle. Elinde niye katana kılıç var? Bir de tahta ya. Çünkü tahta demek.

oraya nasıl vardın la? Nasıl ya? Nasıl? Ben varırım. Çünkü ben usta Johnny. İster usta ol, ister çenek ol, ne olursan ol. İlk olarak Angela'ya bakalım. Bakalım Tokyo Angela gerçek hayatı nasıl? Büyük ihtimal bir kedi ya. Büyük ihtimal değil mi Johnny? Yok la, ejderhadır kesin zaten kedi. Evet, evet kedi de Şu bizim şu mermileri falan takalım arkadaşlar ya. Mermileri doldurmayı unutmuşum ben ya. Hemen nasıl şekilde doldurayım, doldurayım, doldurayım olurum. Angela görmesin hazır bir şekilde beni böyle hazır değilmişim gibi yakalasın ki eğer saldırırsa böyleye saldırsın. Sen ne kadar zekisin ha? Daha zekiyim diye. Ağır bir beynin yok. Ne? Gargara Gır da ikisin. Sizi geberteceğim. Ne? Bizi mi geberteceğim? Gel lan gebert o zaman. Gel lan bakalım Angela. Arkadaşlar sizce Angela yenebilecek miyim? Yorumlar kısmına yazın bakalım. Çok güçlü kendisi bayağı çünkü ama yenerim ya. Ben yenerim arkadaşlar. Bugüne kadar kimleri ki kimleri yendim ben? Angela'yı mı yemeyeceğim? Gel bakalım buraya. Gel bakalım Angela. Seni yenebilecek miyim? Göreceğiz bakalım. Ve senin gerçek haline bakacağız. Yani senin kedi haline bakacağız. Göreceksin. Bakalım. <laughs> Asıl biz seni ineceğiz. Biz seni geberteceğiz. Seni hapse atacağız. Göreceksin gününü. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Böyle pompalıyor. Yersin bakalım görürsün görürüm. Bakalım hanginin gerçek etik hali nasılmış. Tip bak şaşırmış yani. Onu yendiğimi görünce şaşkın olma. Sırada arkadaşlar ejderha uzmanı Hıçkıdık var. Hıçkıdın gerçek halini merak ediyor musun? Umarım yanında dişsiz sizde var. Umarım vardır la bakalım var mıymış görelim Johnny. I. Aha da varmış Ana arkadaşlar görüyor musun Hıçkıdık yani. Ya sen niye geliyorsun? Merhaba ben de yoksunum. <laughs> ne? Gözü yedin ama gözü yedin sonra git la. Görmüş olayım böyle bir arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle. Yanında da ejderhası var yani dişsiz arkadaşlar. O <laughs> zaman sırada şu yeşil ışık kırmızıcık oynatan deliye geçelim. Deli değil la akıllı. Sen daha delisin. Hayır. La bunu nasıl bana zek. İşte bana der zaman öyle oluyor. Neyse biz sıradakine geçelim. Sırada suki bebeği var. Suki bebeği. Tato kırmızı oynayalım. Hayır oynamayalım. O zaman bu seferlik gerçek hayatta kayma bak. Ama sonra seninle Squid Game oynayacağız. Hayır daha sonra da hiçbir zaman oynamayalım ya Allah Allah. Bak bu sefer ikimiz de birbirimizi saldırmayalım. Ben gerçek de gerçek hayatta kayma bak. İmza de yenilmemiş o. Tamam o zaman öyle yapalım. Ne kabul ettiler. Nasıl kabul ederler. Hiç beklemiyordum la. Harbi ben de hiç beklemiyordum la. Neyse arkadaşlar bakalım gerçek hayatta sıkıcağım bebeği nasıl? Aa! Bunun da iskelet var la. Ana! Şimdi arkadaşlar Squid Game bebeğinde gerçek hayatta galiba öyleymiş. O zaman sıradakine geçelim. Sırada fakir dostum var. Fakir dostumun efsanevi fotoğrafını buldum. Fakirin ünlü olduğu zamanki fotoğrafı oldu. Yok ardı. Harbiler geldi ne Johnny buraya geldi bakalım fakirin ne göründüğü fotoğrafı bakalım nasılmış görelim. <laughs> o benzemiyor mu arkadaşlar size işte benim o var bir fakirin aynısı. Hayır, zaten fakirin ne olduğu zaman arkadaşlar ana ne öğrendim. Harbiler fakire benziyor. Helal olsun lan sana ilk defa gözüm bir şey görmüyor. Ne gözüm görmüyor oğlum Gözlerin tatlılığına bak ya. Müthiş gözlerim var benim. Şu gözlerime bakın şu tatlılığa bakın. Puh bir başa. Gelmiş azim arkadaşım bu fakirin gerçek etika böyle. Dostum cidden çok güzel bir fotoğraf. Bana da benziyor zaten. Helal olsun sana. Ya dostum ya ben biliyorum bu işi biliyorum. Benim katanam ne güzel Ne Katana çok mu güzel? Sen de nerede ben? Katanası tahtana. Neyse arkadaşlar sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar korkunç ağzı dişli hagi vagi va. Hagi vagi vagi hagi. Allah şimdi bu nedir? Hagi vaki yemmen için büyü Ne büyüsü ne büyüsü şans dile ne büyüsü Haki vaki. Seni gidip işleyeceğim seni. Biz yiyemeyeceksin. Biz çok güçlüyüz. Mamelıklerde biz efsaneyiz. Biz efsaneysiniz bize. biz Kefsane. Ya efsane önüne kefsane de getirmezsin lan Neyse arkadaşlar. Hagi yeneceğim. Hiç merak etmeyin dostlarım. Onu onu yeneceğim. Mahvedeceğim. Külünü göstereceğim. Sen gizim benim kardeşlerim. aileme ben Seni var ya yeneceğim arkadaşlar. Bir de boyu çok uzun Hagi vagi'nin. Git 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 Şöyle vuralım arkadaşlar. Buradan yetişemez bana. Ne aldı? Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır, şöyle biraz da kılıçta yenelim arkadaşlar, gel bakalım buraya, seni bir güzel bu baltama, yeneceğim, affedeceğim, okey okey, bu aradaki sesle de alakalı, çekil lan çekil lan çekil, alakalı bu videomuzu beğenmeyi unutmayın, videoyu beğenmeyi arkadaşlar, bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlarım, o yüzden bunları yapmayı Kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar şöyle öldürce ara çap kırıldı lan seni seni lan çap kırıldı ekstra can masraf oldu seni lan sen. bak ya bak ya biz bak ya bak ara bak ya gidi büyük ağzı böyle geliyoruz arkadaşlar bak ya yendim ya o zaman gerçek yüzüne bakalım acaba nasıl ya gerçek yüzü korkuyor mu sanki oha buldun ne oldu oha bu ne böyle gözlerim az mavi ve karanlığı da çok korkunç gözüküyor bu şok ya görüyor musunuz ya uzaklaş benden uzaklaş şöyle gidelim ya Ankara'nın ne alaka bu ne alaka gel şimdi oda gidelim korkunç tatlı macer oda bakalım acaba korkunç tatlı gerçek ayda nasıl ben zararlar size hoş geldiniz bana ben doldurma çıkma bırak ama doldurma ister misin çocuk ama sana dondurma ne yok yok senin doldurmalarını yemeyeceğim sağ ol. öyle bir hataya düşmeyeceğim senin dondurmalar. zehirli ne zehirli ne zehirli şey lokumun lepim benim burun çok kırdı dumalar hepsi. Tıpkı hepsi doldurmayı döküceğim. Sana iç kancayla doldurmayı döküceğim. Öldüreceğim gideceğim sonra seni. Sen doldurmayı yapacak çocuk da. Ne dondurma doldurmamı yapacaksın. Asla izin var mıyız? Az hem de, asla. Helal olsun. Çabuk ol. bakalım buraya Erdoğan. Seni yedireceğim ve gününü göstereceğim. Ben de ona yardım edeceğim. <laughs> ne yardım? Yalla burası, yalla burası, gel buraya, gel bak, Gel bakın buraya. Seni gidip bir zehirliyorsun insanları. Onları dondurma yapıyorsun sonra demek ki. Sana gününü göstereceğim ben de. Şu an değil, şu an değil. Ronny, dikkat et yanlışlıkla suyunu sıkmayayım. Hayda hele ben milyonerim. Tamam da dur ya dur. Yani sana sıkmayacağım ya. Dolar bak rodu yenmekte bile zorlanıyor. Ya. Nasıl yani? Nasıl yenemez? Yenemezdin mi? efendim sadece zorlandım dedim ya her şey yalnızca her şey ya Neyse arkadaşlar o zaman korkunç dondurmacı Rod'un gerçek adlı haline bakalım arkadaşlar bakalım, bakalım nasıl olmuş Ooo oh, bu ne böyle arkadaşlar Dondurmacı Rod planlar yapıyor bunlar ne böyle ya Şimdi şey, burada planlarını yapıyor arkadaşlar görüyor musunuz burası onun planlarını yaptığı kötü ofisi ya Ben tırsmadım ne lan Neyse arkadaşlar görmüş olduk bugün Minecraft'ın gerçek yüzüne baktık Hepsi çok ilginçti ve sonra gittik Zarang sevdi de, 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 de yorumları yazın. Bu alakamızı bu alakamızı mı yaptınız bir diyor da ben bu musunlar? Sizi çok ama çok seviyorum da dalese. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Adios, amiga. <laughs>